Sen neden çekiyorsun ki? Sen neden çekiyorsun? Benden izin aldın mı?
Saygısızlık yapmanın bir alemi yok. Resmi üniformalı polis sorabilir.
Benden izin aldın mı? Tamam.
Ben soruyorum.
Uslubun.
Uslubum da gayet iyi.
Gelip bana dövecekmiş gibi
Şef tamam şef.
Hayır
sen
Şef tamam
estağfurullah.
diyemezsin.
tamam.
Ben hayır hayır kesinlikle.
Dövecekmiş gibi kaskın nerede diyemezsin.
Diyemem kaskım
Tamam mı?
Bağırma.
Ben çok iyi biliyorum.
Kardeşim orada.
Ben çok iyi biliyorum.
Hanımefendi orada biliyor.
Hanımefendi alıp götürür müsün?
Kes ya.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi götürün kaskını biliyor.
Kes. İşlemi yap geç. Topla.
Orada orada.
Adını söyler misin? Adını söyle.
Trafik polisi. Trafik polisi benim.
Adını söyle. Adını bulacağım senin, tamam mı?
Tamam bu.
Tamam, ceza da bulursun.
Dur.
Yazdığımız ceza da
Dur.
Tamam.
yazıyor ismimiz.
Dur.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Şov yapma yeter.
Ya sen sen yapma şov be.
Sen bağırıyorsun.
Gelmişsin egolu bir şekilde.
Ee?
Kaskın nerede? Burada kaskım.
Tamam.
Burada. Çek kaskım burada.
Oradaki kaskın sana bir faydası yok.
Sana ne? Sana ne?
Tamam, cezanı yazacağım, gideceksin, uzatma.
Sana ne? Yaz geç.
Uzatma.
Lan benim üzerimde egonu tatmin edemezsin sen.
Ben senin üstünde ego tatmin etmiyorum. Ya ukalalık yapma, şov yapma ya.
Ediyorsun. Tamam mı? Sen yapma be.
Tamam.
Sen yapma.
Tamam, ekip geliyor, ona söylersin gereğini.
Terbiyesiz.
Tamam diyeceksin herkes.
Gelmiş bana böyle yapıyor.
Bak ekibimiz geliyor mu?
Kaskın nerede?
Yağız taşınlıkta bulunuyor.
Geç şuraya geç yapıyor. Sen kimsin ya?